Saygıdeğer velilerimiz, ikinci yazılılardan itibaren kullanmaya başlayacağımız sınav analiz platformu olan OkulSis programını sizlere kullanımını anlatmaya çalışacağım. OkulSis programı her öğrencimizin T C'sini örnek alarak babaya son iki hanenin bir fazlasını, anneye bir eksiğini olacak şekilde, yani örnek olarak doksan üç varsayalım son iki hanemizi. Babaya doksan dört, anneye doksan iki olacak şekilde bütün velilerimize biz e, kullanıcıları adlarını tanımladık. Şifreleri de ilk kullanım için bir, iki, üç, dört, beş olarak belirledik. Bu ilk kullanım bir defaya mahsus olacak ve sisteme girdiğinizde sizden şimdi örnekte olduğu gibi şifrelerinizi yenilemenizi isteyecek. Şimdi biz buraya öğrencimizin T C'sini yazıyoruz. Son iki hanesini, işte bir fazlasını veya bir eksiğini, işte anne veya baba girişine göre yazıyoruz. Şifre kısmına da bir, iki, üç, dört, beş yazıp girişe basıyoruz. Bizi bu ekrana yönlendiriyor. Bu ekranda işte güvenliğimiz için şifremizin değiştirmemizi istiyor. Biz buraya yeni bir şifre tanımlıyoruz. Ee, büyük harf, küçük harf olmak durumunda ve bir karakter, nokta ya da işte artı ya da yüzde işareti gibi özel karakter isteyecektir. Harf veya sayı da isteyecektir. Bunlara dikkat ederek şifre tanımlamamız lazım. Biz kendimize göre şimdi bir şifre tanımlıyoruz. Hatırlayabileceğimiz. Ee, bunu daha sonra değiştireceğimiz için görmenizde bir beis yok. Burada e-posta da soruyor ama e-postayı girmeden de kabul edecek. Diyelim ki böyle bir şifre tanımladık ve kaydete bastık. Sonra tekrar istiyor bizde onu. T C'mizi yazıyoruz. Sonra az önce belirlediğimiz, bizim kendi öğrencimizin velisi için belirlediğimiz şifremizi yazıyoruz ve sisteme giriş yapıyoruz. Şimdi burada karşımıza ilk etapta analizleri yapılan ve paylaşıma açılan sınavlar çıkıyor. Bu sınavlardan biz öğrencimizin örneğin işte fizik, burada e, anlaşılabilir bir şekilde e, yazılmış olması gerekiyor. Fizik, matematik, inkılap tarihi, e, Türk Dili ve Edebiyatı ve biyoloji yazılıları kullanıma açılmış. Daha doğrusu incelemeye açılmış. Şimdi on iki e, D bir olarak yazana din kültürü muhtemelen ama biz diyelim ki anlamadık bu ne olduğunu, incele diyoruz.
İnceleye bastıktan sonra burada liste alabilmek için sınav seçimi yapınız diyor. Ve burada lütfen pop-up'ların görüntülenmelerine izin verin. O da şu tarafta, şu ekranda bazen engel olabiliyor. Burada bir uyarı çıkar. Alacağımız listelerin e, engellemesi adına bir uyarı çıkabilir. Bu uyarıya da bastığımızda engelleyi de şayet çıkarsa, bende çıkmayacak ama, engelleye de izin ver olarak işaretlememiz gerekiyor. Şimdi sınav seçimi yapmıştık zaten. O din kültürü sınavı muhtemelen. Ama anlamadık diyelim D'nin ne olduğunu. Geldik sınav sonuç belgelerine bastık. Buradan bir ekran çıkıyor. Buradan listele dediğimizde analizi yapılmış. Gerçi biz e-okuldan bunları görebiliyoruz. Ama analizleri göremiyoruz. Şimdi öğrencimiz din kültüründe yüz tam puan almış. E, dolayısıyla bütün sorularındaki kazanımları da anlamış. Ancak biz başka bir sınavı merak ediyoruz diyelim. Örneğin işte geri geliyoruz. Sınav seçimine basıyoruz. Sınav seçiminden mesela e, fizik sınavını merak ediyoruz ve fizik sınavının konularını anlamış mı, anlamamış mı onları merak ediyoruz. O yüzden buradan kazanım analizi, sınav sonuç belgeleri de hemen hemen aynı şeyleri verir ama buna basıyoruz ve gelen e, fizik sınavından, sadece fizik seçili olduğu için fizik sınavından öğrencimiz altmış dört almış. Burada bizim işimize yarayacak şey, bu ekranı biraz daha büyütelim. Buradaki konular, hatta konuya ait kazanımlar. Örneğin bizim öğrencimiz e, beşinci sorudan hiç puan alamamış. Burada sıfır olarak görünüyor. beşinci sorunun konusu hatta kazanımı burada belirli. İşte su dalgalarındaki kırılım olaylarının dalga boyu ve yarık genişliği ile ilişkisini belirler. Kazanımını öğrenci anlamamış. Şimdi bunu konuya biz vakıf olmayabiliriz ama bu en azından öğrencimizin beşinci soruda, yani basit harmonik hareket konusunda ve o su dalgalarındaki kırılım konusundaki eksiklerini görebiliyoruz. Bu bizim ne işimize yarayacak? Öğrencilerimizin eksik olan derslerinden ziyade eksik olan konularının ortaya çıkarılmasıyla alakalı bir çalışma. Dolayısıyla biz bir tekrar yapacaksak veya bir takviye çalışma yapacaksak veya bir takviye alacaksak hangi konudan almamız veya hangi konuları tekrar çalışmamız gerektiğiyle alakalı, tekrar yapmamızla alakalı bize çok rahatlıkla yol gösteriyor. Mesela on ikinci sorumuz, on iki soru olduğunu da buradan çözüyoruz. Ee, on ikinci sorumuz e, basit harmonik hareketle konumun zamana göre değişimi kazanımına ait. Yine basit harmonik hareket olarak ifade edilmiş konusunda yüzde kırk ikilik bir başarı sağlamış. Bir soru sorulmuş zaten. O sorudan tam puan alamamış öğrencimiz. Biz anlıyoruz ki tamam, fizikten öğrencimiz altmış dört almış. Bu arada onun ondan ziyade sınıfta fizikte kaçıncı olmuş, okulda kaçıncı olmuş? Diyelim ki on iki C ve D sınıfları girdi. Onların arasında kaçıncı olmuş? Bu ortaya çıkıyor. Yani hem okulun başarısı hem de çocuğun başarısı burada analiz edilebiliyor. Onun dışında yine bizim için e, önemli A Y T ve T Y T derslerinden biri olan matematik sınavını inceleyelim. Matematik sınavında burada biz kazanım analizini yaptık ama konu olarak da yapabiliriz. Tüm sınav sonuç belgesini, gerçi biz bunu e-okuldan alabiliriz. Ama işte buradan bir grafikle almak istiyorsak öğrencimizin tüm, tüm sınavlarda analizi yapılan, tabii ki analizi yapılan tüm sınavlarda ve o sınavların da işte sınav kodlarından yola çıkamıyorsak burada derslerin adı da yazılıyor. Yazılımla ilgili bir şey olduğu için hani orada yanına yazmamışlar ama ileride biz daha da geliştiririz. Kendi okulumuz adına daha da ileriye götürmeye çalışabiliriz tabii ki yazılımı da. Burada hepsini zaten biliyoruz, e-okuldan alabiliyoruz ama puan grafiği veya görsel açıdan farklı bir e, evrak istiyorsak buradan da bakabiliriz. Ama analizin yapılmış olması gerekiyor. Matematik için örneğin biz konu bazında da bir, hani o kadar detaylıya gerek yok. Kazanımdan ben bir şey anlamadım. Konu üzerinden gidersek daha iyi olur diyorsanız konuya basacağız. Sonra listeleye basacağız. Buradan daha böyle e, basit, daha kompakt bir görünüm var. Hangi konuları anlamamış öğrencimiz? İşte en düşük mesela başarısı. Burada soru, soru sayıları da hemen yan yana yazılmış. Diğerinde farklıydı. Örneğin işte en çok soru toplam fark ve iki kat açı formüllerinden çıkmış dört sorumuz var. Toplam puanı kırk ama öğrencimizin aldığı puan yirmi dört. Yani yüzde altmışlık bir başarı göstermiş. Gerçi en başarısız olduğu e, alan gerçek sayı dizileri, bir soru çıkmış ama işte yüzde kırk başarı göstermiş. Bu başarısız anlamına gelmiyor. Sonuçta ondan da puan almış. Bu arada her sorudan, herhalde bu daha çok işimize yarayacak bir ekran. Her sorudan kaç puan aldığı ve sorunun kaç puanlık bir soru olduğu da yazılılarımız özelinde buradan yola çıkılabiliyor. Onun dışında Öğrenci geçmiş sınav sonuçları. Mesela şu an mevcut dokuzuncu sınıflarımız, onuncu sınıflarımız ve on birinci sınıflarımız için daha yararlı olacak bir şey bu. Sistemi kullandıkça. Öğrenci geçmiş sınav sonuçlarına bastığımızda, şimdi bizde hiç yok ama olacak. Buradan diyelim ki e, on ikinci sınıftayken öğrenci işte dokuzuncu sınıfta kaçtı? on ikide kaça yükseldi? Acaba o konuları kapattı mı, kapatamadı mı gibi ayrıntılı analizler çıkıyor. Tabii ki sistem yıllar içerisinde daha da gelişecektir. Eksikleri sizlerden gelecek olan eleştiri, yorumlarla e, daha güzel sonuçlar elde edilecektir. Şimdilik e, biz bu sol taraftaki sekmeleri kullanmıyoruz. Zaten az önceki gibi ana ekranda analizi yapılan sınavlar önümüze düşüyor. Biz buradan inceleye basıyoruz. Diyelim ki biyolojiyi incelemek istiyoruz. Biyolojinin incele sekmesine tıklıyoruz. Daha sonra öğrenci bazında konu analizi daha güzel bir sonuç verdi bize. Oradan listele diyoruz ve öğrencimizin durumunu görüyoruz. Şimdilik bu kadar. Hep bütün öğrencilerimize e, başarılı bir dönem geçirmelerini diliyoruz ve iyi tatiller diyoruz. Ben Murat Öğretmen. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi tatiller.